Yargıda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Detaylar geldikçe de yargı ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi Ilgaz Savcı ölmeyecek arkadaşlar. Gelen sorular karşısında Ilgaz ölecek mi? Ceylin'in bebeği düşecek mi soruları tabii ki de sizlerden çokça gelen. Final bölümüne doğru tabii ki de arkadaşlar üzüleceğimiz sahneler yaşanacak. Ama dediğim gibi tamamen final bölümünde ise çok mutlu olacağız ve herkesin mutlu mesut bir şekilde olduğunu göreceğiz ve tamamen yargı dizisini iyi bir şekilde hatırlayacağız diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi arkadaşlar final bölümüne kadar tabii ki de biraz hüzünleneceğiz ve korkacağız. Ilgaz Savcı'ya bir şey olacak mı? Dediğim gibi Ceylin'in de adeta arkadaşlar bunalıma girdiğini göreceğiz. En büyük destekçilerinden birisi ise tabii ki de Yekta olacak. Bakalım İclal Savcı'nın da iyi bir karaktere bürüneceğini göreceğiz. Eren tabii ki de arkadaşlar yargılanacak arkadaşlar, yaptığı olay karşısında hiçbir şekilde e, ayrılmayacak. Önümüzdeki bölümlerde dediğim gibi bizleri efsane sahneler bekliyor. Detaylar geldikçe de yargı ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.